Merhaba arkadaşlar, Ahiska Workout kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda güncel ekonomide güncel bir haftalık beslenme programım kaça mal oluyor, bunları sizlere göstereceğim. O zaman çok uzatmayalım, hadi BİM'e geçelim. Evet, bir buçuk kilo parmak bonfile aldım, kilosu doksan iki T L. Atıyoruz. iki buçuk kilo pirinç alıyorum. Bir pakette şu yulaftan alıyorum. Neredeyse yirmi T L. on beş adet de yumurta. Bir adet de zaten son kalmış kepekli ekmek aldım. Evet dostlarım, biraz çok uğraştım ama her şey hazır. Gördüğünüz gibi burası şu an tam olarak bir haftalık beslenme planım. Şimdi çift videoya geçtim arkadaşlar, daha güzel anlatabilmek amacıyla. Şimdi bunları nasıl tükettiğimden bahsedeceğim ve siz de bunu uygulayabileceksiniz. Bu arada kendimden bahsedecek olursam ben şu an yetmiş altı yetmiş yedi kilo civarında olan birisiyim. Boyum da bir seksen. Haftada üç gün spor yapıyorum. Yaklaşık iki saat üç saat arasında ve geri kalan günlerde off'um var. Gördüğünüz gibi şu yumurta ve yulaf, burası full kahvaltı şöyle gidiyor. Öncelikle ben bunları nasıl tüketiyorum arkadaşlar? Antrenman günleri yüz gram yulaf tüketiyorum. Buralarda yüz gram yulaf var. Yumurta her gün aynı. Antrenman olmayan günler ise yetmiş gram yulaf tüketiyorum. Burada da yetmiş gram. Yani bir gün yüz gram, bir gün yetmiş gram. Aynı şekilde gidiyor. Ve bu program altı günü gördüğünüz gibi altı güne yaydım. Çünkü dediğim gibi bir gün kendime istediğim şey yemeye veya tamamen açlık çekmeye izin veriyorum. Yumurta her gün fix aynı. Yani üç adet yumurtam bulunuyor. Şimdi de diğer öğünlere geçecek olursak zaten yani bu plan açıkçası inanılmaz ekonomik plan. Çünkü sadece bizim ihtiyacımız olan şeyler bulunuyor içeriğinde. Şimdi ana öğünlere geçecek olursak da bunu da ikiye veya üçe ayırabilirsiniz. Ana öğünler olarak da burada dört yüz gram pirinç ve iki yüz gram tavuk var. Tavuk da aynı şekilde her gün gördüğünüz gibi aynı. Yani tavuk miktarı, gramajı değişmiyor. Burada iki yüz gram tavuk bulunuyor her birinde. Ve pirince geçecek olursak da pirinçte bir gün dört yüz gram yiyoruz, bir gün üç yüz gram yiyoruz. dört yüz, üç yüz, dört yüz, üç yüz bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada göstermeyi unuttum ancak şöyle ekmek de aldım. Yani bunu da sabah kahvaltısında tüketebiliriz veya antrenman öncesi tüketebiliriz. Yani gün içinde de tüketebiliriz. Çok da fark etmiyor. Bunu da koymadık ama şuraya bırakalım. Şimdi bunların toplamı ne kadar mal oldu ona gelelim. Fiş şu an elimde. Toplam iki yüz altmış bir T L burası tuttu. Ancak tabii ki de biz bunları pişirdiğimizde yağ kullanacağız. Ekstra meyve sebze alacağız. Ardından başka bir şeyler de alabiliriz ve bu yüzden de Bunu toplam üç yüz lira olarak söylemek istiyorum. Yani buranın haftalık maliyeti üç yüz T L, bir aylık maliyeti ise toplam bin iki yüz T L mal olmuş oluyor.
Şöyle arkadaşlar fişi de göstereyim. Yani doğru konuştuğumu anlamanız açısından gördüğünüz gibi iki yüz altmış bir T L tuttu toplam.
Uyguladığım beslenme programının da toplam kalori miktarı ise antrenman günlerinde ortalama iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarında, dinlenme günlerinde ise toplam bin dokuz yüz iki bin kalori civarında. Tabii ki bu sadece gösterdiklerimde değil, ekstralarla birlikte, yani pişirdiğimizde kullandığımız yağla veya içinde ekstra yiyeceklerimizle birlikte diyebilirim. Peki arkadaşlar, şimdi şöyle bir soru sizin tarafınızdan da gelebilir. Peki biz bunları yediğimizde gelişebileceğiz mi? Çünkü çok az, yani çok yetersiz gibi düşünüyor olabilirsiniz ve bu konu hakkında da soru sorabilirsiniz tabii ki de. Ki ben de zamanında bu şekilde düşünüyordum, yani yetersiz olduğunu düşünüyordum. Ancak arkadaşlar tabii ki ekonominin kötü olduğunu zaten biliyorum. Bu yüzden bu videoyu çektim. Karşılaştırmak amacıyla bu videoyu iki sene, üç sene önce de çekmiştim. Tabii ürünler biraz değişiyordu ancak ve ancak şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, gelişmek için çok çok farklı şeyler tüketmenize gerek yok. Ben yıllardır bunları tüketiyorum. Yani bunu size samimiyetle söyleyebilirim. Ben hani spora başladığım zamandan itibaren iki yüz gram, üç yüz gram tavuğu geçtiğimi hiç hatırlamıyorum. Hani şu anda da mesela iki yüz gram zaten yiyorum. Bu yüzden sizlere iki yüz gram olarak gösterdim. Yani pirinç miktarı evet, bulk'ta ne bileyim beş yüz gram, altı yüz grama kadar artabilir. Definasyonda azalabilir ancak ortalama olarak bu beslenme programı bu şekilde olacak. Bu beslenme programı aynı zamanda kilonuzu korumanıza yardımcı olacak. Yani kilo alma veya kilo vermede, e, sizlere bir şey katmayacaktır. Gelişim açısından da belki protein oranı biraz daha yüksek olabilir. Ancak genel olarak ideal bir beslenme programı ve bu ücrete, yani üç yüz T L ile alabileceğiniz en fiyat performans beslenme programı olduğunu söyleyebilirim. Zaten gün gün bile hani nasıl yiyeceğinizi sizlere gösterdim. Hani daha ne olsun. O yüzden buradan spor genel olarak işte ne bileyim parası olanların işi oldu falan filan diyenlere samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. Ben şu an bu konuma gelene kadar yani zaten parayı bulmadığımı siz de biliyorsunuz. Hani çok para kazanmıyorum. Bu yüzden bu şekilde zaten besleniyorum. Ekstralarım da çok azdır. Ve buna rağmen buralara gelebildiğim, güzel bir fizik yapabildiğim performans sporcusuyum bu arada. Ve performansımı da zaman zaman üstüne koyabiliyorum ve gelişebiliyorum. Yani bunu da samimiyetle söylüyorum ve sizin de gelişeceğinize eminim. Sadece ve sadece güzel bir antrenman programı ile ilerleyin. Güzel ve dengeli bir beslenme programı ile ilerleyin ve gelişim zaten kaçınılmaz oluyor. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle sizin için size özel zaten alışveriş yaptım çünkü <laughs> dolabım zaten tavuklarla doluydu gördüğünüz gibi.
Bu video özel alışveriş yapayım dedim ve sizlere bu şekilde de göstermek için bayağı bir saat iki saat uğraştım. Bunun karşılığı olarak da sizlerden sadece ve sadece kanalıma abone olmanızı ve beni desteklemenizi istiyorum. Daha yakından takip etmek isteyenler olursa da Ahiska Workout Instagram hesabımdan takip edebilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!